Telimin, telimin, telimin çıkı. Tebrina, tebrina, dilimin veki. Temalam xerab kir, emrimin talan kir. Teruşin ronahi, limin reşu tarike.
Çima çima zalimi tu sadiki Haine tu min dikuşi tiştek nabeşi. Çima çima zalimi tu sadiki Haine tu min dikuşi tiştek nabeşi.
Ne farkın var Zin'den, Juliet'ten? Mevlana görseydi seni alırdı benden. Nereden geliyor bakışların? Kaç bin kulaç derinlikten. Gözlerin Kudüs, gözlerin Filistin, gözlerin köz getirir Esfari seferinden.
Ez bûm li hêviya te, ez bûm bendewar. Tezkirin dîn û har, kirin tarûmar. Bûm dildarê te yarê, me jehra evînê vexwar.
Nereden indin sen? Hangi ayetten?
Bûm aşiqê te yarê, mam bêwar û bêbihar. Çima çima zalimi tu sadiki Haine tu min dikuşi tiştek nabeşi. Çima çima zalimi tu sadiki Xayînê dikujî tiştek nabêjî.
Zembiller cemi ta gökten, kim için, ne sebepten, hangi yiğidin sevdasından, cana gelmen hangi Meryemce, güzelden, nereden geldin, hangi felaketten?
Tu sadık
Dar ağacı ellerin miras sanki Şeyh Bedrettin'den, Nuh görseydi seni vazgeçerdi tufan seferinden.
nabêjî.
Hangi kainin kehanetisin sen, dünyadaki hiçbir güzellikle tasvir edilemeyen? Hangi tapınakta kutsandın? Efsun'un hangi pirden? Kirpiğin çıra gibi yakıyor, ne farkım kaldı Hasan Hüseyin'den? Hangi feri düşünceden çıkıp geldin? Fil hakika olman hangi duanın amininden? Dilek ağacının hangi dalında, ne renk iple dinlendin sen kabulün Hızır elinden?